içerisinde istenmeyip 999 hareketi adı altında insanlar onu indirmeye çalışırken
Vallahi şimdi ben Sayın Karabulut, ben ona da karşıyım. Sayın Baykal'a yapılan hamlenin ben gerçek manada Cumhuriyet Halk Partilerinin yaptığına katılmıyorum.
ama buyurun.
Neden derseniz, Sayın Sarıgül sandıklar açılmadan, daha Türkiye'de sandıklar açılmamış. Sonuçlara gidilmemiş. Sonuçlar belirlenmemiş. Sonuçlar ilan edilmemiş.
Evet.
Hemen karşı atağa geçti. Yani bu nasıl bir Cumhuriyet Halk Partililiktir ki? Bekleyin bakalım. Sandıklar açılsın. Sonuç ne olacak? Nasıl bitecek? Yani burada da bir, bilmiyorum yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Sayın Baykal'a yapılmış bir haksızlık olarak bunu görüyorum. Yani seversiniz, sevmezsiniz. Ama bu işin kongresi var.
Yo hayır, yani bu ülkeye hizmet eden herkesi seviyoruz.
Buyurun kongrede gösterin kendinizi hodri meydan. Yani bu şekilde.
Ama kongrenin nasıl yapıldığını hatırlıyorsunuz herhalde.
Vallahi şimdi sosyal demokrat bir partinin kongresinin nasıl yapıldığını ben burada yorumlayamam.
Yani eşine hayır ama yani eşi ve çocuğu tartaklanarak kongre salonundan dışarı atılmaya.
Yani onların kendi sorunu o. Şimdi efendim ben Sayın Sarıgül'ü burada töhmet altında bırakmak için bunu konuşmuyorum ama Cumhuriyet Halk Partililerin özellikle muhalif grubunun diyelim daha doğrusu Samsun'da pazar günü mitingi var.
Evet.
Hatta Hayati Tekin, ben Samsunluyum. Hayati Tekin, Kutlukent Belediye Başkanı, kendisini de iyi tanırım. Yani bu eylem partiye zarar verir. Türkiye'de sol kalmadı, dünyada sol kalmadı onu sorarsanız. Türkiye'deki sol belli. 20.05. Değil mi? Yapılan seçimlerden sonra öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki bunun neyinin paylaşımcılığını yapıyorsunuz? DSP Sayın Sezer diyor, benim bu kadar oyum vardı diyor. Sayın Baykal diyor, ben diyor oyumu artırdım diyor. Bana sorarsanız oy nasıl artar? Yani şimdi ya matematiği biz bilmiyoruz, ya başkaları bilmiyor veya yanıltıyorlar. 180 milletvekili doğru mu? Bundan önceki dönemde 180 185 milletvekili almıştı Sayın Baykal.
Doğru. Hı hı.
110 milletvekiline düşmüş DSP ile birlikte. Ben oyumu artırdım ya. Oy nasıl artıyor? Bu milletvekili sayısında mı bir değişiklik oldu? Şimdi tamam, Türkiye'deki seçim sistemi doğru değil. Ben hep karşıyım bu seçim sisteminin derhal düzenlenmesi lazım.
Bizim siyasilerimiz doğru değil. Bizim siyasilerimiz ülkemizin ne kadar önemli bir ülke olduğunu, Türk milletinin ne kadar özel bir millet olduğunun farkında değil.
Yani
Yani dünyada milyonlarca Türk var, tek temsilcisi Türkiye toprakları. Ve bu ülkeyi yöneten insanların artık bak 35-40 yıl geçti. 35-40 yıldır hala birbirleriyle, yani 22'sine kadar, 22 Temmuz'a kadar tamamdı.
evet.
Deniz Baykal'ın her yaptığına evet dedik.
Evet. Evet.
Doğru dedik. İyi yapıyor dedik. Yani 22 Temmuz bitti.
Ülkede artık bir cumhurbaşkanı var. Ülkede mevcut bir merkezi hükümet var. Yani bu hükümeti takip et artık. Bu cumhurbaşkanını takip et artık. Yani ne zamana kadar sen cumhurbaşkanını ben tanımıyorum diyeceksin? Ne zamana kadar ülkenin başbakanına ben seni başbakan olarak da böyle bir şey olmaz.
Ya tabii o yanlış. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin yani Türkiye Cumhur'unun başını tanımamak bana göre hoş değil.
Böyle bir siyaset söz konusu olamaz. Peki yani bugün bazı yazarlarımızın da bahsettiği gibi Güneydoğu'daki meseleleri temsilen güya gelmiş olan Demokrat Parti, Demokrat Toplum Partisi diyelim, bağımsızlar diyelim.
Tamam, ben ona katılıyorum. Fakat Demokrat Toplum Partisi, bağımsızlar diyelim daha doğrusu. Aha.
Bağımsızlar Cumhurbaşkanı davetine katılıyorlar ve Türkiye'de ana muhalefet partisi görevini yapan partiden bir tek milletvekili katılmıyor. Ne oldu yani, resepsiyon verilmedi mi?
Hoş değil.
Hoş değil, çok çirkin. Germenin anlamı yok ki bu ülkeyi.
Yalnız Sayın Karabulut, o da hoş değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 800 kişiye davetiye göndermesi de hoş değil. Bak onu da söyleyeyim.
Şimdi bakın bu Cumhurbaşkanı, bak ama insan kendisini...
Hatta bugün önceki Gazi Osman Belediye Başkanı, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Sayın Recep Koral makas aldı falan yani.
Evet.
Samimi olabilirsiniz.
Evet, o gazeteler tarafından eleştirildi.
Çok da hoş, yani çok da dostunuz olabilir.
Doğru. Doğru.
Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bir başı artık Cumhurbaşkanı'na öyle davranılmamalı diye düşünüyorum ben.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. O konuda katılıyorum. Ama o bir...
Diyor ki, beyanat veriyor efendim, işte bizim çok özel bir olabilir.
Yani o bu ülke meselesiyle ilgili.
Sayın Gül'le herkesin ilişkileri %47 oy verilmiş ise, bu millet vermişse %10, %12'si Sayın Gül'ün şahsına vermiştir bu oyu.
Evet. İşte bunlardan birinin nedeni, hatırlarsınız bizim ortak bir dostumuz var. Koyu Cumhuriyet Halk Partili ve çok beyefendi bir insan.
Evet. Evet.
Her ikimizin de takdir ettiği ortak dostumuz.
Evet. Evet.
Ve bu insan kendi köyüne İstanbul'da yaşayan bir iş adamımız, kendi köyüne cami yaptırıyor, okul yaptırıyor, yol yaptırıyor ve diğer sosyal hizmetlerin gidebilmesi için her türlü seferberliği yapıyor.
Evet.
Bu seçimde de o kadar güzel bir vatandaş ki ben oyumu gideceğim köyümde, olmam gereken yerde kullanacağım diye şoförüyle birlikte gidiyor ve köyden iki oy çıkıyor.
Evet.
Biri kendinin, biri şoförünün.
Şimdi bakın.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bu neden? İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakikaten gittiği çizginin çizgi olmadığı, doğru olmadığı, artık bu ülkeyi germemeli. Bu ülke 5 yıldır yönetiliyor. Bir yanlış var ise devletin mekanizması hakikaten çalışıyor, dur diyecektir mutlaka.
Evet.
Ama